Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben TocaLifeQueenAnna. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yüz bine söz vermiştim ama sabırsızlandım ve bekleyemedim. O yüzden hemen size kendimi tanıtmak istiyorum. Öncelikle bugün yanımda konum var, Öykü.
Merhaba.
Evet, bugün e, size ve Öykü'ye evimi tanıtacağım. Toca Boca'da yaptığım evimi. Şimdi giriyoruz. Merak ediyor musun?
Çok.
Tamam, hadi gel başlayalım. Bura benim canım güzel evim. <laughs> Kapım böyle girişten başlıyoruz biz. Ee, bu arada siz de çok beğeniyorsunuz. Takip etmeyi unutmayın. Unutmuyorsunuz. <laughs> Ee, başlıyoruz o zaman. Böyle böyle güzel böyle küçük bir yer.
Şezlonglar var.
Aynen. Ee, daha sonra burada çok güzel çöp kovası.
Evet.
<laughs> Ee, böyle girişi ben direkt böyle yaptım. Yani bence güzel, şık oldu. Şura evin hakiki girişi.
Ee, Evet.
Evin yanına sadece mutfak koymam kötü oldu. Şöyle mutfak yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bu mutfağı soft yaptım yani.
Bayağı hoş.
Bayağı soft oldu. Bura asansör girişimiz arkadaşlar. Çok güzel, evet.
Çiçekler var.
Ama bu Toca Boca'da herkes bu çiçekleri kullanıyor. Gerçekten. Ama olsun, <laughs> ben de kullanıyorum. Ee, böyle yine girişim var. Soluna girişim. Buraya köy, şöyle küçük böyle mutfak koymak istedim. Burada canım köpeğim var.
Hmm.
<laughs> Ee, burada çocukların oynayabileceği küçük bir alan var. Ee, sonra buraya ben iki tane böyle e, koltuk ekledim. Böyle küçük böyle eşyalar falan var işte.
Telefon.
Böyle de minnoş kedinin yuvası var.
Hmm, bir sürü hayvan var.
Evet, bir sürü hayvanım var. Ben hayvanları çok seviyorum. Sen?
Ben de çok seviyorum.
O zaman ikinci kata giriş yapalım. Şimdi ikinci kata girişimiz hazırlandı. Burada öncelikle Darla'nın odası var. Darla benim büyük kızım. Ee, böyle çok tatlı, soft bir oda yapmak istedim. Çünkü o biraz bizim gibi, evet camlar güzel, bizim gibi biraz ergen.
Camları çok güzel.
Gerçekten. <laughs> Ee, biraz büyük bir ergen hatta. Her neyse, biz en son tatile gidiyorduk. O videoyu da size editliyorum. Gelecek yakında. Burada küçük bir oturma yerimiz var yine. Kahvemizi, çayımızı içmek için. Chris'le benim için. Burada benim Chris'le Anna'nın odası var. Yani benim. Burada dolabım var. Dolabım biraz fazla dolu.
Hmm.
Gerçekten çok fazla dolu.
Oo, bayağı dolu.
Evet. Burada makyaj masam var. Çok güzel. Neyse, buraya geçelim. Burada banyomuz var.
Banyo var.
Ve gerçekten mükemmel banyo. Ben çok seviyorum ya. Gerçekten. Burada çocukların oynayabileceği küçük bir alan yaptım. Bayağı güzel.
Şuradaki lamba mı? Çiçekli olan şey.
Evet.
Aa, çok güzel.
Çok estetik. Toca Boca'nın yeni güncellemesi bu. Ve son olarak en küçük kızımın odası. En tatlışımız o. Ve en softumuz ve en Pinterest girl olan o. Çok güzel odamız böyle.
Ve bizim en üst katımızda havuz var ama ben havuzlu bölüme hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. O zaman şimdi üçüncü kata giriş yapalım. Burayı biraz Lisa garip yapmış. Buraya en son video çekerken Lisa
Lise kim?
biraz Lisa e, hakiki ablam.
<laughs> Ha tamam.
<laughs> Herkes bu, bu şeyi bilmiyordu gerçekten.
<laughs>
Lisa benim ablam. Lisa da video çekiyor. Ama biraz mahvetmiş ortalığı. Burada havuz var. Ben havuzu kendim yaptım ama evet boş oldu.
Biraz boş duruyor.
Buraya ben aslında şezlong eklemiştim. Şu an parti disco alanına dönmüş, anlamadım. Buralar boş. Çünkü Lisa dedi ki bu katı bana ayır, ben burada video çekeceğim. Ben tamam dedim yani. Ev turum yani kısaca bu kadardı. Öykü beğendin mi?
Ben çok beğendim. Evin dekoru çok güzel ve çok düzenli.
O zaman hem kendimi tanıttım hem de evimi gezmiş oldunuz. En çok sorulan sorulardan biriydi evin nasıl diye. Hem onu gösterdim hem kendimi tanıttım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.